Yani siz İhya'yı kime yazıyorum diyor kendisi söylüyor. İhya'yı ulumü dini ben diyor halka yazıyorum. Mekasitül felasifeyi onu havas dediği elit kesime yazıyorum. Yani şimdi şöyle bir şey var. İslam kültüründe alimler biraz kendilerini koruma içgüdüsüyle de denilebilir. Farklı dil katmanları geliştirmişlerdir. Demişlerdir ki benim yazdığımı şu yazılan halka hitap eder. Aynı adam yazıyor. Şu yazdığım fakat İhya ulumi dinle kendisi uydurma hadis kullandığını söylüyor ve halk diyor bunu sever diyor. Şimdi Son bakın Son İhya arasındaki farkı Şimdi bu, bu bu da bir e, evet. bu bir felsefe sorusu değil. Felsefi mesele değil. Bu bir ahlak meselesidir. Bu bir ahlak meselesidir. Yani bir hakikati birilerinin bilme hakkı var. Fakat birileri o hakkı tahammül edemez ona, kaldıramaz, onu biraz böyle yumuşatalım, halka öyle verelim diyerek biraz hakikati dejenere de olabiliyor. Evet. O zaman burada diyorum ya mesela felsefi bir tutum değil, entelektüel bir tutum değil, bir ahlaki tutumdur. Hak kendisini bir güneş gibi herkese yayacaksa, ısısını verecekse ve ışığını verecekse orada o zaman doğru dürüst tek bir dil, geliştireceğiz. Ben kelamcıyım. Kelamcıların söylediği hakikat hak birdir. Hakikat hakka ilişkin söylemlerimiz gerçeklik dediğimiz Allah haktır. Bizim söylediklerimiz hakikattir. Evet. Ne kadar temsil edebilir? O büyük bir felsefi mesele. Diyorum ki felsefi meselelere girmeyelim. Sa bir mesele var. Hakkı halktan saklamak ahlaki midir, değil midir? değildir evet. ahlaki değildir o zaman çok açık tamam. net bir şekilde hocamın söylediği.